Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Mete. Bugün Minecraft köşk inşası Part 2'yi çekeceğim. Part 1'i çektim, kimse izlemedi ama çünkü dün çekmiştim. Hatta 24 saat bile olmadı. Arkadaşlar bu sefer köşkümün devamını yapacağım. Ve biraz videoyu erken bitirmeye çalışacağım. Bunun için özür dilerim çünkü benim kayağa gitmem lazım. Elimden geldiğince hızlı yapmaya çalışacağım. Başlıyorum ben. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi köşkümüz, havuzlu köşkümüz. Ve ben havuzlu köşkümüzün altını kalaslarla öreceğim. Şurayı da düzelteceğim sonra. Arkadaşlar şuradan envanterden bir alayım o kapıyı. Arkadaşlar bu sakatlandı. Arkadaşlar burası tamam. Şimdi iç dekorasyonunu sonraya bırakacağım. Önce evi bitireceğim. Bu arada arkadaşlar hiçbir profesyonel ekipman kullanmıyorum. Bir tek telefon kullanıyorum. Arkadaşlar bu arada evin içine havuz koymayı da unutmayacağım. Çünkü bilirsiniz banyolar bazı lüks evlerde kaplıcalar da olur. Evlere özel. Ayrıca arkadaşlar bu havuzu yapması da kolay değil. Eğer düzde oynuyorsanız yapması zor arkadaşlar. Çünkü evreni delip evrenin en altındaki kayalardan değil de o kayaları da delip oralara kuvars yerleştirmeniz gerekiyor. Bir önceki videoda da aynısını göstermiştim bunu. Arkadaşlar vaktim kalırsa onu da göstereceğim, evrenin delinmesini. Aslında siz biliyorsunuzdur. Ben çok da şey yapmak istemiyorum ama bilmeyenleriniz için gösteriyorum. Göstereceğim. Arkadaşlar ben hemen şurada göstereyim. Arkadaşlar burada gördüğünüz bu en alt kayanın altında evren deliniyor. Bu evreni delip ben kuvars bloklarıyla yerleştirdim orayı. O yüzden yapması biraz zor.
Şöyle kapatayım. Kötü görünmesin. Arkadaşlar bu oyunda roleplay yapabilirsiniz. Yani roleplay için uygun bir Minecraft evi gibi. Yani ben olsam kendim bu evleri yaparken roleplay oynuyorum. Arkadaşlar gittikçe gelişeceğiz. Havalimanı da yapacağız bu seride. Arkadaşlar serinin adını değiştirmeyeceğim. Havalimanı diye değiştirmeyeceğim. Köşk inşası arkadaşlar. Çünkü köşk inşasına da devam edeceğim. Havalimanı da yapacağım. Havalimanı ile o kadar yormak istemiyorum. Yani çoğunuzun ilgi alanı Minecraft'ta ev yapmak. Havalimanı değil. Yani arkadaşlar havalimanı yapmak da zor yani. Oradan Gamepad'den yaptığım için zor, kolay geldi ama normalde zor. Aslında telefon, gamepad hiçbir şey fark etmez. Gamepad'de bir de tuşları da iyi kullanmak lazım. Çünkü önceden hatırlamak lazımdır. Mesela örnek vereyim. Ben aşağı indirmeyi mouse'la yapıyordum normalde. Ama sonradan öğrendim ki B'ye basınca aşağıya iniyormuş. Ki arkadaşlar ben şu an devam edeyim. Çene yapmayayım şunu. Arkadaşlar. Bu arada Türkiye'den herkese selam gönderiyorum. Arkadaşlar şu kapıları da kırayım.
Arkadaşlar şu zemini değiştirmek için yaptım bunu. Arkadaşlar ne oldu? <laughs> Garip bir şeyler dönüyor bu evde. Eğer gördüyseniz bunu yorumlara yazmayı unutmayın ne olduğunu. Anlamsız bir şekilde kapı kırıldı. Evet arkadaşlar, zeminimiz hazır. Ben önce kaplıca tarafımı yapayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi havuzumuz hazır. Öncelikle şu ortadakileri delip dipleri de kuvars yapacağım. Gördüğünüz gibi havuzumuz tamam, kaplıcamız. Şimdi evimizin üst kısmını hazırlayacağım.
Arkadaşlar evime halı koymayacağım. Çünkü halı koyduğumuz zaman tahtanın bir anlamı olmaz diye, anlam ifade etmez diye halı koymuyorum. Tahtayla da güzel. İstediğiniz gibi yapabilirim. İsterseniz yorumlarda gelirse zemini değiştirebilirim, yine halı yapabilirim. Onu siz yorumlara yazın yeter. Ben şimdilik yorumum olmadığı için böyle yapıyorum. Ama yorumlarda yazarsanız sevinirim. Ve ayrıca evi de değiştiririm. Bir de ilk önce kim yazarsa bu yorumu ona yani böyle mi daha iyi yoksa halı mı daha iyi diye ilk yazan kişiye gelecek videoda ismini söyleyebilirim. Arkadaşlar normalde böyle yarım saat sürmüyor bu evi yapmak. Bir önceki videoda gibi. Ben sadece video çekiyorum diye birazcık aslında şov gibi bir şey yapmak istedim. Aslında o balçıklar çok süre kaybettirdi bana. Evet arkadaşlar, yazlık evimiz hazır. Birinci yazlık evimiz. Arkadaşlar şimdi ben iç dekorasyonunu yapacağım. Ama önce yapmam gereken en önemli şey. Arkadaşlar en üstte iki tane fener koyacağız. Arkadaşlar yazlık evimiz hazır.
Efendim? Arkadaşlar çok pardon, özür dilerim. Evet, çok pardon arkadaşlar. Ben videoyu devam edeyim. Neyse, videoyu bitirmem lazım. Benim şimdi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada. Şunu da kırmadan bitirmeyin. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim.